Salam dost. Hamınıza salam dostlar. Necəsiniz dostlar? Bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağıq. Gördüğünüz kimi e, burada. Dostlar, ben YouTube'da bir taktik görmüştüm. İstəyirsinizsə onu edək. İlk öncə savaşçılara giririk. Bunu bir adam eləmişdi. Tüm bütün karakterlere iki defa tıklıyoruz ve Amber üç defa hızlıca giriyorsunuz. Ama ben bunu yapmayacağım bu defa. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutumuzu açalım. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar, altı yazdı. Evet, altı yazdı. Arkadaşlar, e, kardeşimin de hesabına, bacımın da hesabına abone olmayı unutmayın. Fidan Y T. Açıram dostlar. altı. Gördüğünüz gibi bir parıldayır. Ve Frank çıxdı. Bəli dostlar, Frank çıxdı. Dostlar, videomuz buraya kadar idi. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın dostlar. Sağ olun.